Hanımlar hepinize selamlar. Nurcan Çetin markasından yine özel tasarım şahane bir pantolon takım geldi sizler için. Tunik ve pantolondan oluşuyor. Tuniğimizle başlayalım tanıtmaya. Şöyle her iki tarafında fermuar detaylarım var. İsterseniz fermuarları kapalı olarak da kullanabilirsiniz. Pantolonumuz bol paça pantolon, beli lastikli. Şöyle kapalı olarak da isterseniz göstereyim. Özellikle e, uzun tunik bekleyen, uzun tunikli pantolonlu takım bekleyen hanımlar için gerçekten çok güzel bir tercih olacaktır. E, kumaşımız çok çok özel, ithal bir kumaştır. Pamuk krep karışımı, e, çok çok güzel, kırışma yapmayacak bir model. bir, iki, üç, dört beden şeklinde. Üzerimdeki bir beden kalıbımız rahat, bol basic bir ürün. otuz sekiz bedenden elli iki bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizleri.